Söylemek istiyorum. Rahmetli Sayın İnönü'nün dürüstler de sahtekarlar kadar cesaretli olursa bu ülke biraz daha ileri gider der. Artı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu helal süt emmiş, kul hakkı yemeyenler partimize gelsin der. Ben bu iki sözü çok sever, beğenirim. Bundan dolayı da 2009 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmaya başladım. Bugüne kadar değişik zamanlarda değişik birlikteliklerimiz oldu. Nihayet 30 Ağustos 2013 günü Cumhuriyet Halk Partisi'nden Serik Belediye Başkan aday adaylığına müracaat ettim. Genel merkezimizin, ilimizin, ilçemizin, partimizin yetkili kurulları bu görevi bize layık gördüler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Birçok arkadaşımın, yol arkadaşımın, dostumun da bildiği gibi, hemşerilerimin bildiği gibi geçmiş dönemlerde bu görevi bana Cumhuriyet Halk Partisi ve başka partilerden de önermişlerdi. Ama benim işlerimin yoğunluğu, işimi bırakamayacağımdan dolayı kabul edememiştim. Ama şu an Allah'a şükür çocuklarım eğitimini tamamladı, yeğenlerim eğitimini tamamladı. Çocuklarım ve yeğenlerim belli deneyim sahibi oldu ticarette. Artık ben gönül rahatlığıyla iş yerlerimizi onlara emanet ediyorum, onlara bırakıyorum. Bundan sonra ilçeme sizlerle birlikte daha güzel, daha büyük katkılarda bulunmak amacıyla aday oldum.